Adem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz.
Teş- Hoş bulduk. Ee, bizler de iyiyiz. Çok sağ olun. Ee, öncelikle misafir ettiniz, ağırladınız. Sizlere biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben röportajımı öncelikle Adem Bey'i tanıyarak başlayacağım.
Siz de.
Adem Bey kimdir? Ee, sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
bin dokuz yüz altmış üç İzmir Bornova doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bu işe çıraklıkla başladım. Kalfalık, ustalık derken buralara kadar geldik.
Kaç sene geçti Adem Bey?
Ee, yaklaşık kırk sene. kırk seneyi de aşmış olabilir.
kırk seneyi devirdik.
Evet.
Gerçekten yıllarınızı vermişsiniz mesleğe.
Maalesef evet.
Buralara kadar geldi.
Evet.
Serüven tanıyalım. Kaç yılında kurduk firmayı? Burada neler yapıyoruz?
Biz e, yakıt sistemleriyle uğraşıyoruz. Pompa, enjektör, ayar bakım servisimiz var. E, bin dokuz yüz yok iki bin on dokuz yok iki bin dokuz Aralık'ta biz buraya dükkan açtık.
on sene oldu. Hatta on birinci seneye girdik.
Yaklaşık on sene. Tabii ondan önce de e, çalıştığımız yerler var. Bundan önce başka bir sanayide çalışıyordum. E, yaklaşık on sene bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Batman'a gittim. Oraya bir dükkan kurduk, bir arkadaşımızla tanıştık. Bir iki sene orada çalıştıktan sonra tekrar İzmir'e geldim. Öyle oradan buralara kadar geldik. Yani kırk senedir bu işi yapıyoruz. Başka işte bilmiyoruz.
Verdiğiniz hizmetler ne peki burada?
Biz e, dizel araçların yakıt sistemlerini tamir ve bakımını yapıyoruz. Yedek parçasını, satışını yapıyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz bölümünüzle alakalı.
Tabii tabii tabii. Bölümümüz e, tamir ve yedek parça. Evet.
Teminatı yapıyorsunuz.
Teminatı yapıyoruz.
Evet, e, biz bu konuda bazen çok bilinçsiziz Adem Bey. Uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz. Bizde bir algı çünkü bu. Siz de karşılaşıyorsunuz.
Evet, do- doğrudur, doğrudur.
Tavsiyeleriniz neler bize? Biz nelere dikkat edelim bunları yaptırırken? Çünkü çok önemli bir husus. Yakıt depoları hepsi.
Evet evet. Yakıt maalesef Türkiye'de e, araçlara uygun yakıtlar olmadığı için e, sorunların başlıca sebebi yakıt. E, iyi çalışan, iyi firmalardan mazot almayı e, öneriyorum.
Öneriyorsunuz.
Bir de doğru adres, yani arıza yaptığında doğru adrese e, gitmeyi tavsiye ediyorum. Yanlış adreste yanlış e, işler oluyor.
İşler olur. Evet.
E, arızalar daha da çoğalıyor. E, öyle olunca da çok fazla e, masraflar çıkıyor.
Tabii tüketici burada mağdur oluyor aslında.
Mağdur oluyor. Evet, tüketicilere tavsiyem doğru adreslere gitmesi.
En azından bir araştırsınlar. Kaç yıldır bu işi yapıyor, nedir, personel kadrosu nedir, değil mi?
Tabii tabii. Artık evet, evet doğrudur. Tüketici de bilinçli artık, yani internetten birçok yerden e, şey bilgi alıyorlar.
Doğru adresi buluyorlar. Bulamayanlar e, sıkıntı yaşıyor yani.
Evet, severek yapıyorsunuz. kırk seneyi devirmişsiniz ama hala o heyecan hala var sizde.
Evet, evet, evet. Hala evet, aynen. Evet, doğrudur.
O mutluluk hala var sizde ama artık sizler gibi ustalarımız da yetişmiyor maalesef.
Doğru.
Bir kanayan yara galiba sektörde, değil mi?
Bundan sonra da yetişen, evet, doğru, maalesef, maalesef evet.
Sanayide bu. Ne yapılmalı sizce bu konuyla alakalı? Eğitim sistemi tabii ki etkiledi. dört artı dört artı dört sistemi etkiledi. Bu bir gerçek.
Tabii tabii. Ya bundan sonra sanayilerde yani birilerini yetiştirmek çok zor. Yani eğitimle alakalı. Teknoloji de biliyorsunuz artık öyle yerlere geldi ki yani sanayinin de bundan ötesi yok yani. Teknolojide araçların şu anda e, e, bundan sonraki teknoloji biliyorsunuz elektrikli arabalar.
Evet, bir tık üstü o.
O yüzden bir tık istiyor. Biz de yani ne kadar daha yapabiliriz bu işi bilmiyoruz. Yani çok çok uzun bir şey gözükmüyor tabii burada.
Bu da zaman gösterecek. Evet. Ama burada ekibiniz çok profesyonel. Alanlarında uzman arkadaşlarımız. Kaç kişilik bir ekibiniz var peki burada Adem Bey?
Biz şu anda beş kişilik ekiple çalışıyoruz. Hepsi profesyonel. Yani bu işte benim gibi çıraklıktan yetişmiş, usta olmuş insanlarla çalışıyoruz.
Araçlar bu bölgeden mi geliyor? Çeşitli yerlerden böyle gelen var mı?
Çeşitli yerlerden, çeşitli ilçelerden, illerden tabii.
Şehir dışı.
Yakın ilçelerden, illerden gelenler de var. Ödemiş, Tire, Bayındır, Çeşme, Kuşadası, Kemalpaşa çevreden sürekli geliyor.
Bu da mutlu ediyor değil mi? Buralardan bile tercih edilmek.
Tabii tabii yani eski tabii eski olduğunuz zaman e, çevreniz de ona göre oluyor. Birçok yerde tanıdıklarımız olduğu için orada e, donanımları az olduğu için bizim arkadaşların o yüzden bizi tercih ediyorlar. Oradan buralara kadar geliyorlar.
Peki son soruma geldim. Hedeflediğiniz yerde misiniz?
Evet.
Yani buraları hallediyor muydunuz? Mesela çırakken dediniz ya, çıraklıkla başladım ben.
Ya tabii çırakken hedefimiz bir dükkan sahibi olmak, yani bir işletmeci olmaktı ama çok zordu yani bizim bizim tabii bizim için e, dükkan sahibi olmak, işletmeci olmak zordu.
O şartlarda bir de.
Neden? Çünkü sermayesi çok yüksek olan bir iş olduğu için hasbelkader işte elli yaşında birileriyle tanıştık. Onlar bize ön ayak oldular. Birlikte başladık. E, ondan sonra biz devraldık. Onların da zaten mekanları var. Aynı şekilde ciddi profesyonelce yapıyorlar bu işi.
Evet, selamlarımızı gönderelim buradan kendilerine.
Gönderelim Ege Dizel, Gürol Turcan ve e, Turan Açık arkadaşımız.
Gürol Bey'e, Turan Bey'e buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Sev- Sağ olsunlar bize sebep oldular. Biz dükkan sahibi olduk onlar sayesinde.
Evet. Evet, ne kadar güzel.
Teşekkür ediyorum yani onlara.
Çok sağ ol. Gerçekten biz de buradan tekrar saygılarımızı gönderelim. O zaman biz herkesi buraya davet edelim.
Evet. Edelim.
E, bir çay kahve içmeyi en azından, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ederim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Adem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Hoş geldin. Sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.